Şimdi Bakü Olimpiyat Stadı'na gideceğiz. Haber Global Spor Müdürü Fatih Demirkol bu akşam saat on dokuzda Karabağ Futbol Kulübü ile Galatasaray arasında oynanacak karşılaşma öncesi son gelişmeleri aktaracak bize. Kentte coşkunun hakim olduğunu biliyoruz. Fakat son gelişmeleri de senden alalım Fatih.
Teşekkürler Sinem Danacı. Burada gerçekten çok güzel bir atmosfer var. Azerbaycan ve Türkiye bir kez daha bu zorlu günleri birlikte aşabilmek için, yaraları sarabilmek için bir araya geliyor. İki kardeş Karabağ ve Galatasaray bu akşam Bakü Olimpiyat Stadı'nda altmış iki bin beş yüz kişinin önünde depremzedeler için bir kardeşlik maçı yapacaklar. Ve bu akşam için bütün hazırlıklar tamamlandı. Bu akşamın organizatörlerinden biri sevgili Gündüz Abbaszade, Karabağ basın sözcüsü bizimle birlikte. Öncelikle bu güzel misafirperverlik için teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Ama çok uzun ve zor bir hazırlık süreci oldu galiba. Neler yaşandı?
Ee, öncelikle onu söylemek isterim ki siz bizim misafirimiz değilsiniz. Siz kendi evinize geldiniz. Burada misafir, misafirperverlik değil de biz e, kardeşlerimizi ağırlıyoruz. E, bu öz yerinde. E, evet, bir haftadan çoktur uyku bazen yatmadığımız oldu. E, çok kısa zaman süresinde, yani çok kısa zaman içinde, içerisinde bu maça hazırlanmalıydık. Biz de elimizden gelen en iyisini yapmaya çalıştık kulüp olarak. Ki bu maç e, kardeşlerin maçı, iki kardeş ülkenin en başarılı takımlarının maçı. E, bu maça gelecek taraftarlar, bu maçı izleyecek taraftarlar bu maçtan zevk alsınlar ve maçtaki bu atmosfer, bu ambiyans da e, elimizden geldiği kadar iyi olmasına çalıştık. Umarım e, taraftarların e, gönlünce olacak, çok beğenecekler. E, bu kadar.
Koreografiler de var anladığım kadarıyla, hazırlıklar var değil mi?
Var, var, var. Bu evet, evet, hem Ultraslan e, Azerbaycan tarafından hem de bizim Karabağ'ın meşhur e, fanat grubu var. İmaret diyen bir fanat grubu var. İmaret staddan al, e, Karabağ'daki, Ağdam'daki Ermenilerin zamanında dağıttığı, artık yerle yeksan ettiği bir stadın ismidir İmaret. Oradan alır. Karabağ eskiden e, işgalden önce öz maçlarını, kendi maçlarını İmaret stadında oynardı. E, İnşallah Azerkeşlerin, taraftarların gönlünce olan bir maç olacak. E, gelecek herkes e, zevk alacak. Burada e, ne Karabağ ne Galatasaray değil de kardeşlik kazanacak. Siz e, iki kardeş takım dediniz e, başlarken lafınıza. E, ben size bir şey, bugün e, hem Karabağ Başkanı Sayın Tahir Gözel hem de e, Galatasaray Kulübü Başkanı bugün bir görüştüler maçtan önce. Şehitliği, Azerbaycan şehitliğini, Şehitler Xiyabanı e, ziyaret ettiler. Orada Türk şehitliği de var biliyorsunuz. E, çok duygusal anlar yaşadık orada. E, sonra bizim e, Haber Global'da da bu çok e, konu olmuştu. Haber Global T V'de de ben teşekkür ediyorum kendilerine. O, o dönemde Şehit Ferit Dursunov'un ailesi vardı. Hatırlıyorsunuz, ben ölürsem benim mezarımı Azerbaycan'ın bayrağının yanında Galatasaray bayrağını da koyun diyen. Onun çocuklarını ağırladılar Galatasaray Kulübü Başkanı. Çok çok duygusal anlar yaşadık. Şimdi de duygulandım. E, kusura bakmayın. E, ve burada e, Size bir şey söyleyeyim. İki kulüp başkanı şifahi olarak razılığa geldiler. Artık biz yazılı olarak da mükavelemiz olacak. Galatasaray ve Karabağ artık bugünden resmen kardeş, kardeş takımdı. Bu kardeşliğin içinde ne dayanır? Türkiye'de tüm Galatasaray storelarda, Galatasaray e, fan shoplarında Karabağ formaları, malzemeleri satılacak. Azerbaycan'da Karabağ fan shoplarında Galatasaray malzemeleri satılacak. E, bizi Bakü'ye da, İstanbul'a davet ettiler. İstanbul'da da aynı böyle bir maç yapacağız dediler. E, Bundan sonra bizim iki kulüp ilişkilerinin de hem de büyük ölçüde çok büyük ilişkilerinde temeli koyulmuş oldu bu maçla. Bu maçta gelecek tüm gelirler her kuruşuna kadar Türkiye'ye, depremzedelere gönderilecek. Onu da söyleyeyim. Yalnızca bilet satışından değil, gördüğünüz bu e, taraftarlar görecekler. Reklam banerleri olsun, yayın gelirleri olsun. Haber Global'a da bu arada teşekkürler. Biz teşekkürlerimizi bu stat led striplerinde de bildirmiş Haber Global'a. Maçın yayınının esnasında izleyecekler. E, herkese teşekkür ediyoruz. E, onların da bir desteği oldu. Bu da, bu gelen destek, gelen vesait, gelen para hepsi kuruşuna kadar depremzedelere gidecek. Bizim de bir nevi katkımız olmuş, katkı yapmamız bizim için gururlandırıcı bir şey.
Bu arada biletler satışa çıkar çıkmaz bitti ve tamamı tükendi. Anladığımız kadarıyla müthiş bir ilgi var zaten bu maça.
Tabii tabii Azerbaycan'da en çok sevilen takım Karabağ ve Azerbaycan'da en çok sevilen Türk takımı Galatasaray. Eğer bu iki takım oynarsa yani başka da dün e, havalimanındaki coşkuyu görseydiniz he, he, hakikaten.
Onu anlatır mısınız? Çok güzel bir...
Ben orada ben oradaydım. Futbolcular e, havaalanından çıkmakta zor, zorluk çektiler. Ben bir artık işimi bırakıp bodyguardlık yapıyordum yani. Güvenlik e, yardım etmeye çalıştım. Icardi olsun, Gomes olsun, diğer futbolcuların hepsine çok büyük ilgi vardı. Galatasaray Azerbaycan'da çok sevilir. E, Bugün Galatasaray taraftarının sayı çok olursa hiç de tecrübelenmememiz gerek. Galatasaray çok sevilen bir takımdı.
Bu arada Galatasaray'ın Azerbaycan'da taraftar grupları var ve onlar maçları, Galatasaray maçlarını bir, ve bir araya gelip birlikte izliyorlar galiba.
Var. Evet, evet. Yalnızca Galatasaray'ın değil, diğer Türk takımlarının da.
Evet, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon değil mi?
Beşiktaş, Trabzon, evet, Trabzon o kadar değil, bu üç takımın çok büyük fan grupları var. En büyüğü Galatasaray tabii ki. Onlar bir araya geliyorlar, maç izliyor. Ama dün e, havalimanında bir altını çizerek söylemek istiyorum. E, Beğendiğim bir e, konu oldu. Dün Beşiktaş formasıyla, Fenerbahçe formasıyla onları izleyenler, e, karşılayanlar oldu. E, çok e, gurur verici bir görüntüydü. E, Galatasaray kulüp kulübünden bir bayan var, hanımefendiyle konuşurken dün orada Fenerbahçeliler Allah göstermesin Icardi'ye falan bir şeyler yapardı diye bir korku dedim, burası Azerbaycan, hiç korkmayın dedim. Burada Fenerbahçelisi, Beşiktaşlısı, onlar da Galatasaray'ı sever. Galatasaray he, e, oraya gelen eğer oraya geldiyse sevgisinden gelmiştir. Sevmese zaten oraya gelmez. E, o yüzden e, merak etmeyin dedim. Hakikaten de bugün hem burada Fenerbahçe olacak, hem e, Karabağlı, hem Neftçili, Azerbaycan'ın diğer takımlarını tutan taraftarlar, yani birçok taraftar olacak. Burada sırf Yani göreceğiniz bir kardeşlik atmosferi olacak. El ele, çiğin çiğine beraber bu maçı izleyeceğiz.
Evet, birlikte yaralarımızı saracağız.
Bilet satışına gelince, evet siz doğru söylüyorsunuz. Ee, Azerbaycan e, futbol tarihinde bir ilk yaşandı. Bir buçuk saate yirmi beş bin bilet satıldı. Bir buçuk saate artık e, bilet satan firmanın e, serverleri zor dayandı ona yani. İnternet üzerinde hakikaten çok büyük ilgi vardı. Ee, yani gözlediğimizin üzerinde bir ya. Biz bu kadarını bekliyorduk ama bekliyorduk ama bu kadarını değil yani açık geliyor. Hakikaten bu maça üç saat kalıp beni arayanlar çok, bilet elde etmek istiyorum, yapıp bulamıyorum, nasıl yardımcı olursunuz, artık biletler tükendi diyor. Tükendi, birkaç tane yani V I P biletler kalıp satışta, onlar da tükenmek üzere, maça birkaç dakika kala artık bitecek gibi. Bence full stadyon altmış iki binin üzerinde taraftar bekliyoruz. Bu, bu da bir rekor.
Evet, bu da bir rekor. Ee, orada da aslında mesele maç izlemek değil, insanlar yardım edebilmek için, bir şekilde ellerini oradaki e, insanlara uzatabilmek için bu çabayı gösteriyorlar. Bu da ayrıca e, gerçekten çok anlamlı.
Evet, tabii, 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 tabii. Yani Azerbaycan ilk günden, depremin ilk gününden yardım etti. Yardım etmeye çalıştı Azerbaycan halkı. Fakiri, zengini, kimliğinden asılı olmayarak Türkiye'de de bayağı e, meşhur oldu. Bir araba vardı, eski araba. Üzerinde yorganını almış, bir de iki bayrağıyla yardıma gelir. E, çok duygulanlar benim için onlar. E, hakikaten biz kardeşliğimizin bir simgesi, gösterisi. Buraya gelen taraftarların da belki de en büyük isteği yardım amaçlı. Ben burada bak tam samimi söylüyorum. Burada öyle taraftar, taraftarlar var ki hiçbir zaman hayatı boyunca maça gitmemiş. Maça gitmemiş. Ya futbol Galatasaray, Karabağ, ha, hem futbol izlerim hem dinlenirim. Bir, bir nevi istirahat, bir, bir nevi yardım, her, her şey, yani her şey var bu maçın içinde. İnşallah e, beklentimiz üzerinde bir maç olur. Maç da iyi olur. Taraftarlar da her şey güzel olur, gönlümüzce olur.
Evet. Tabii bu yayını yapmak giderek zorlaşıyor. <laughs> e, ikimiz de duygulandık. Biz şimdi e, tekrar sözü Sinem Danacı'ya bırakalım. Burada bütün her şeyin, bütün hazırlıkların tamamlandığını, artık yavaş yavaş taraftarları ve takımları beklediğimizi belirtelim.
Fatih Bey, beni en çok duygulandıran bugün o şehit evlatlarının olan görüşüydü. E, şehitlikteki görüşüydü. Şehitlikle ziyaret etmeleri hakikaten de çok duygulanlardı. Orada e, yirmi yanvar şehitlerinin mezarına ziyaret ettiler e, Azerbaycan'da. Birinci Karabağ Savaşı'nın şehitlerinin mezarını ziyaret etti. Hem Dursun Başkan hem bizim başkanımız Tahir Başkan. E, ve orada şehit evlatlarının o görüş, o e, çocukların anne, annesinin, o şehidin hanımının gözyaşlarını siz görseydiniz, ben hatırladıkça ben de kendimi zor tuturum. Hakikaten e, o, o yeri gelmişken bir şey de söyleyeyim. E, futbolcularla yirmi beş çocuk el ele futbolcuların elinde sahaya çıkacaklar. Onların hepsi İkinci Karabağ Savaşı'nın şehitlerinin evlatlarıdır. Onların arasında benim mezarıma Karabağ bayrağı, e, Azerbaycan bayrağının yanında Galatasaray bayrağı dikin diyen Ferid'in çocukları da olacak. Onu da söyleyeyim. Çok duygulu anlarda yaşayacağız.
Evet.
Evet, tabii bu, bu anlattığımız şeyler gerçekten anlatması da zor ama yaşarken aslında burada iki kardeşin acılarıyla, yaralarıyla, güzellikleriyle, yaşadığı büyük acılarla birlikte olduklarını, sarıldıklarını gösteriyor. Biz şimdi sözü Sinem Danacı'ya bırakacağız. İki kardeş, biz <laughs> sohbetimizi ağlaya ağlaya sürdüreceğiz. Bu akşam çok özel bir maç, çok özel bir akşam. Gerçekten Azerbaycan-Türkiye kardeşliğinin, o samimiyetin, o duygusal anların vücut bulacağı bir maç olacak ve Haber Global ekranlarından sevgili seyircilerimiz de bu güzel maçı izleyebilecekler. Saat on dokuzda Haber Global ekranlarında sevgili seyircilerimizle buluşalım deyip sözü tekrar Sinem Danacı sana bırakıyoruz.